Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcu Kolcular gelirse Halil'im, derelere kaçalım. Kolcular gelirse Halil'im, derelere kaçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Güvertede gezerken aman kunduram kaydı. Güvertede gezerken dostlar kunduram kaydı. Çakırda gözlü Gülsümümü Çerkez kaymakam aldı. Çakırda gözlü Gülsümümü Çerkez kaymakam aldı. Kaymakam baskısı Halil'im, aman aldı yürüdü. Kaymakam baskısı Halil'im, aman aldı yürüdü. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime acı saldı telli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası.
Efendim, şimdi Yılın Sivil Toplum Örgütü kategorisinde birinci gelen Anneler Halk Oyunları Topluluğu'nun kurucusu ve hocası Sayın Hafize Erdoğan'ı ödülünü almak için sahneye davet ediyorum. Duygularınızı alabilir miyiz?
İlk önce Eskisehirliyim.com'a böyle bir yarışma düzenlediği için çok teşekkür ediyorum. Bunu düşünmüşler. Biraz önce Şinasi Bey söyledi, ilkleri başarmak çok zordur diye. Biz de Anneler Halk Oyunları Topluluğu olarak Türkiye'de bir ilkiz. İlkleri başarmak gerçekten çok zor. Ben tüm anneler adına alıyorum bu ödülü.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu güzel gösteri için.